Demokritos, milattan önce 460 yılında Abdera, Trakya'da, günümüz Yunanistan'ında doğmuş ve milattan önce 370 yılında yine Abdera'da vefat etmiştir. Antik Yunan bir filozof olan Demokritos, atomcu felsefenin kurucularından biri olarak kabul edilir ve doğa felsefesi, matematik, etik, astronomi, müzik ve tıp gibi pek çok alanda çalışmalar yapmıştır. Bilim ve felsefe tarihindeki etkisi büyük olmuş, özellikle atom teorisiyle önemli bir çığır açmıştır. Eserlerinde evrenin temel yapısı, atomların özellikleri, ruhun yapısı, ahlak, bilgi ve algı gibi ana temaları işlemiştir. En bilinen eserlerinden biri Büyük Dünya Düzeni, evrenin oluşumu, yapısı ve işleyişi üzerine yazdığı kozmoloji eseridir. Bu eser, atomların birleşerek evreni oluşturduğunu, evrenin sonsuzluğunu ve yasalarla işlediğini savunur. Bu eserde atom teorisi, evrenin temel yapısı ve hareket yasaları gibi konular detaylı bir şekilde açıklanır. Bir diğer önemli eseri Doğa Üzerine, fiziksel dünyanın temel ilkelerini ve atomların hareketlerini ele alır. Bu eser, atomların şekilleri, büyüklükleri, hareketleri ve birleşerek nasıl farklı maddeler oluşturduğu hakkında önemli bilgiler sunar. Demokritos, bu eserinde atomların boşlukta hareket ettiğini, bu hareketlerin zorunlu olduğunu ve dünyanın atomlardan oluştuğunu savunur. Demokritos, aynı zamanda Etik Üzerine adlı eserinde de iyi yaşamın nasıl olması gerektiği üzerine ahlaki düşüncelerini ortaya koyar. Bu eserde mutluluğun ruhsal huzurda bulunduğunu, ölçülü ve dengeli bir yaşam sürmenin önemini vurgular. Demokritos'un eserleri, atom teorisi, bilgi kuramı ve etik gibi alanlardaki düşünceleriyle sonraki dönem filozoflarını ve bilim insanlarını etkilemiştir. Demokritos'un etkileyici bir sözüyle bitirelim. Hiçbir şey yoktan var olmaz, var olan yok olmaz.